Şimdi de Çekmeköy-Şile otoyolundaki kaza haberini vereceğiz. Olay şu. Moloz yüklü hafriyat kamyonu devrildi. Sürücü yaralandı. Karşı yönden gelen araçlarsa devrilen kamyonu efendim fark etti. Böylelikle bir facia önlendi. Buraya kadar ki düz ajans metni, diğer kanallarda da görebileceğiniz şekli. Ama bir detay var bu işte. Özellikle Şile otoyolundaki hafriyat kamyonları çok hızlı gidiyor. Kendim bizzat test ettim. O zaman biliyorsunuz bu Şile otoyolunda trafik ekiplerinin bir ara bir uygulaması vardı. Kamyoncular da hatta eylem yapıyorlardı. O eylemin ardından o otoyolda aracımızla birkaç tur atalım dedik. İnanır mısınız? 100'le gidiyoruz, kamyon bizi geçiyor. 110'la gidiyoruz, kamyon bizi geçiyor. Hız sınırı var 90. Daha fazla delmeyelim, ceza kesecek diyoruz. Kamyon o kadar hızlı gidiyor ki bizi geçiyor. Bunu söylemezsek olmaz. Kamyon sürücülerinin özellikle bu kadar yoğun bir şekilde inşaat, yol yapımı vesaire yapılan bir ülkede kamyon sürücülerinin daha yavaş, bakın dikkati ayrı bir yere koyuyorum, daha yavaş gitmesi gerekiyor. Hiç kimse canını yolda bulmadı.
Viraja hızlı girdi, devrilen kamyon ortalığı savaş alanına çevirdi. Şile istikametine giden hafriyat kamyonu sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. Kamyon bir süre sürüklendi, ortalığı toz bulutu kapladı. Kaza anı an be an güvenlik kamerasına yansıdı. Bu sırada karşı yönden gelen iki araç sürücüsü kamyonu fark ederek durdu. Olası bir faciada önlenmiş oldu.
Burada hep oluyor bu iş, olaylar. Yaralı var. Kamyon şoförü sıkışmış zaten, müdahale edemedik.
Kaza sırasında şoför yaralanırken kamyonda bulunan molozlar yola saçıldı. Çekmeköy istikameti bir süre ulaşıma kapandı. Kamyonun ve molozların kaldırılmasıyla birlikte yol tekrar trafiğe açıldı. Kamyon şoförünün tedavisi ise devam ediyor.
Kazanın bir aracın içinden çekilmiş görüntüsü var. Yeni ulaştı elimize. Dolayısıyla bu haberin içinde göremezsiniz ama şimdi neler yaşandığını bir de araç içerisinden görelim. Bakın burada demek ki bir lastik patlaması hadisesi olabilir ya da şoförün bir dikkatsizliği, belki cep telefonuyla uğraşıyordu, bilemiyoruz. Şoföre geçmiş olsun. Hiç kimsenin hiçbir kazada yaralanmasını, zarar görmesini, hiçbir maddi hasar yaşanmasını istemeyiz. Gönlümüz buna razı olmaz. Ama az önce ben şu görüntüyü izlemeden bir yorum yaptım. Dedim ki hızlı gidiyorsunuz.
Hızlı gidiyorlar gerçekten. Kabul edelim artık bunu. Bunu çözmemiz lazım. Bu cezayla, trafik cezasıyla belli bir yere kadar çözülür. Tabii ki bunun bir cezası olması lazım hızlı gitmenin. Ama asıl sürücülerin eğitimi önemli. Öyle değil mi? Şimdi bakacağız. Olaya bir bakalım. Kamyon nereden gidiyor? Bir kere bir kamyonun, ağır tonajlı bir aracın özellikle sağ şeritten gitmesi gerekmez mi? Bir. Bu kamyonun yol boşken, bakın burada bir araç yok. Bir araç uzağında. Bu kamyonun bir kere buradan gitmesi gerekiyor. Bir. Amacım kimseyi suçlamak değil ama bir yanlış varsa da bunu dile getireceğiz. İki, bu araç çok hızlı gidiyor. Bu kamyon çok hızlı gidiyor bakın. Yani 40 ile gitse, 50 ile gitse ki şu yolda eğer 50 ile 60 ile gitse bu kadar yoğun bir şekilde, bakın nasıl yan yatıyor, bu kadar hızlı bir şekilde yan yatmaz. Ben şu anda gördüğüm kadarıyla yapıyorum bu yorumu. Yeni geldi elimize bu görüntü. Sabah izlemedik. Şimdi bakıyoruz bir başka önemli konu. Belli ki sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetmiş. Araç hızlı gidiyor. Allah muhafaza şu kamyon karşı şeride geçseydi, bakın bariyerlerden dolayı geçememiş. Karşı şeride geçseydi ne olacağını tahmin edebilen var mı? Ne olacağını tahmin edebilen var mı? Burada yine biliyoruz Çekmeköy Şile otobanında trafik ekiplerinin de yoğun bir mesaisi vardır. Onu da biliyoruz. Ancak dedik ya, kamyon sürücülerinin bir eğitime tabi tutulması gerekiyor. Nasıl psikoteknik eğitimi var sürücülerin, psikolojileri bozuk mu diye, bir de trafik eğitimine tabi tutulması gerekiyor. Şu yolda şu hızla gidilmez. Giderse bu olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.